Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en korkunç kısa korku filmlerine bakacağız arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi ve açıklama kısmında Instagram hesabıma gidip takip edersiniz ve o fotoğraflarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve eğer hala abone olmadıysanız da abone olursanız yine çok mutlu olurum, bana emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Evet arkadaşlar, artık isterseniz videomuza geçelim. Şimdi ilk filmimizin adı The Salman diye bir film. Türkçesini hiçbir fikrim yok. Neyse izlemeye başlayalım. Evet, barım. Bu arada arkadaşlar hiçbirini daha önceden izlemedim. Evet, bir tane hanım ablamız kıyafetlerini dolabına koyuyor. Ya bak işte. Böyle bu korku değil arkadaşlar. Bu gerilim bu. Bak işte. Oraya gitme. Orada bir şey oldu. Orada belli değil mi ablacım? Oraya sen niye gidiyorsun ya? Yani. Biliyordum böyle olacağını. De orada ayakkabının ne iş var onu da pek anlamış değilim de. Aha orada bir şey yazıyor. Sıçtın abla. <laughs> Abla sen sıçtın, haberin olsun. He plays. Pardon. Gece oyun oynayalım. Gece oynayalım gibi bir şey değil ama İngilizcem olmadığını zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Yani aha bir dakika dur. Orada ben bir şey gördüm sanki, o gözünün yansımasını. Aa tamam, gördüğüm şey buymuş, korktum bir an. Eğer arkandan bir şey çıkarsa seni öldürürüm. Bu videoyu yapanı sesleniyorum, seni öldürürüm. Eğer ben korkarsam. Bu ne ablacım? Kaynar suyu kahve mi yapacaksın, ne edeceksin? Üf, uykum var ya. Aha ses duydu. Kedi kedi. Hoş ver kedi. Ya. Bu nedir arkadaşlar ya? Arkadaşlar bakın, eğer evinizde böyle bir şey olursa ne yapacağını söyleyeyim mi? Ya polisi arayın evinde biri var diye, ya da direkt evden kaçın. Ama bence evden kaçın. Eğer gündüzse evden kaçın. Ama eğer gece falansa polisi arayabilirsiniz. Benden de küçük bir şey. Oraya gitme. Oraya gitme. Korkuyorum.
Kaç dakika oğlum bu? 6 dakika bunu izleyeceğiz. Evet, çok güzel. Yavaş adımlarla. Bakın işte. Kapı açık. Kapıyı ört. Kapıyı kilitle. Orada kalan çıkamasın. İşte benim bedava. Of. Midem ağrıyor be. Yazı yok. İlginç. Allah Allah. Bıçağı eline al ablacım. O neydi? O neydi o? Çok bağırıyorum herhalde. Ya git. Git. Hadi arkadaşlar, ben videoyu saat 8'de falan çekiyorum. Ben bir saat sonra uyuyacağım. Yani bir saat sonra uyumam da 3-4 saatte falan uyurum. Kapıyı kilitle. Kapıyı tutma tutma, kilitle. Ne oluyor? Aman tanrım, ay, evimde biri var diyor şu. Adamın boyu 3 metre falan. Bak işte, kapıyı açma. Kapıyı açarsan ölersin. Aha, video buldum. Kapıyı açarsan ölersin challenge. Ya, buradaymış. Bunu arıyorum sabahtan beri ya. Ayakkabı değişmiş. İlginç. Ya gitme. Aha, ne yapacağım? Aha, abla arkanda. Abla arkanda. Abla kapıyı niye kilitledin abla? Abla. Abla yanında abla. <laughs> Güzeldi. Gençler çok güzeldi. Korktum ama sonunda bir korkma oldu. Şimdi diğer kısa korku filmimize geçebiliriz. Arkadaşlar, diğer filmimizin ismi Class Rush yine demek oldu, hakkında hiçbir fikrim yok. İzleyelim. Noş.
Respect. Hıçkırık tuttu ya. Hıçkırık sistemi. Cross Rush. Saat 9. Yani 9. Evet, bir tane ablamız ve iki tane ergen. Aha, sinirlendi. Galiba kız o oğlanı seviyor. Oğlanla uğraştı. Bunlar oğlanla uğraştığı için de kız bunları sinirleniyor mu acaba? Aha. Siz şimdi naneyi yemediniz mi? Gülüyorlar bir de bak. Bence bir daha yapmayın. Bence bir daha yapmayın bak. Benden söylemesi bence bir daha Beyler, abla manyak psikopat çıktı. Söyleyeyim yani, haberiniz olsun. Bebeğini yaptırmış. Bu da bebeğini yaptırmış. Aha. Bu da bebeğini yaptırmış. Yapmış. Yalnız güzel rol yapıyor ha. <coughs> Millet bakıyor. Niye öksürüyor lan bu? La öldü la, tamam la, yeter la. Aa, kan çıktı. Aa, ne yapıyorsun? Ağzından kan çıkıyor. Yok. O kan mı oğlum, o ne? Oğlum ağzından siyah değil miydi o çıkan şey? Kırmızıya dönüştü. İlginç. Adamın ağzına sıçtın. Oğlun ağzına sıçtın. Ey. Ben kandan nefret ederim var ya. Kan gördüm müydü? Kan gördüğüm zaman içim bir oh, şey olur. Öğretmen diyor. Bu nasıl oldu ya? Allah Allah diyor. Hoca bence sen öğrenciye bakacağına şeye bak. Oğlana bak.
It would have been higher in the early years,
Ne diyor acaba?
Remember that piece.
Respect. Arkadaşlar bu da bitti. Bu da güzeldi de yani bana çok şey geldi. Arkadaşlar son filmimizin adı da Refleksiyon. Bunu da izleyelim.
Evet, bir ablamız dişlerini fırçalıyor. Ve kendine bakıyor aynada. Bugün de çok güzelim ya diyor. Ve bir ses duydu tabii ki yani, olmazsa olmaz. Abla arkanda biri var. Abla arkanda biri var, haberin olsun. Söyleyeyim yani. Abla yapma. Abla. Sesler geliyor, gülme sesleri geliyor. Adam gülüyor mu? Osuruyor mu? Sandalyeden düşecek az kalsın. Kaydı, sandalye kaydı. Bakalım ne olacak? Aha. Ayak izi var, kendi yok ortalıkta. İlginç. Rahatlatıyor insanı. Bak, eğer jumpscare bir şey çıkarsa, doğru okuyamadım büyük ihtimalle ama eğer öyle bir şey çıkarsa, oha ama yok artık. Bu nasıl montaj? Bu nasıl? Oğlum bu ne? <laughs> Yalnız yani bir şey var. Emek koktu. Emek var, emek emek. Evet, geliyor, yavaşça geliyor, usulca geliyor. Usulca geliyor. Kaç dakika bu? Oğlum o nasıl ayak lan? O nasıl ayak lan? Abla. O ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Yani filmde bayağı bir hoşuma gitti benim. Özellikle sonuncu bayağı hoşuma gitti. İkinci hoşuma gitti. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve beni aşağıda çıkan Instagram hesabımdan takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, bay bay.